Ve yardım beklemek. Biz de bunu yaptık. Hem de eksiksiz yaptık. 5,5-6 saat direndik orada. Bu kadar. Kapıyı artık kırdılar. Kaynak makinesiyle kestiler, girdiler içeri.
Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da kurtarılan denizcileri karşılamaya geldi. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Mozart isimli Liberya bayraklı yük gemisi 23 Ocak'ta Nijerya açıklarında korsanların saldırısına uğramıştı. Saldırganlar kendilerine güvenli alana kilitleyen personelin bulunduğu alanı kaynak makineleriyle kesip ateş açtı. Bu sırada Azerbaycanlı bir mürettebat hayatını kaybetti.
Kapıyı açıp işte bize şey yapmak için uğraşıyorlarken o ara bir Azerbaycan kardeşimizi onların hain kurşununun sebebiyle kaybettik. Sürekli ölüm tehdidi. Başınızda sürekli silahlı insanlar. Sınırsız derecede uyuşturucu kullanıyorlar.
Gemimizde olan talimatlara uyduk. Ne yapılması gerekiyorsa onları yapmaya çalıştık ama adamlar silahlı olduğu için bizi rehin aldılar yani dekman aldılar bizi açıkçası. Ben zaten vuruldum şurada ayağımdan. Yani şurada mermi izi var benim.
Korsan baskını sonrası gemide kalan 3 kişi 30 Ocak'ta Türkiye'ye getirilmişti.